Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft figür seslerini açtık. Benim adım Arda Halit. İkinci adım Halit, soyadım Eriş. Ben dördüncü sınıfım, on bir yaşındayım. Şimdi bu kırmızı koyun, bu sarı koyun, bu beyaz koyun. Bunlar da bu, bu kılıç, bu da balta, bu da güzel adam, bu da creeper gibi iskelet adam. Bu da e, bir Migros'tan aldığım şey şu. Şimdi İngilizce diyeceğim. Red sheep, yellow sheep, white sheep, and the Stevie Minecraft, Stevie Minecraft, Enderman, it's the sheep, birds. Evet arkadaşlar, İngilizceyi dedim. Şimdi şöyle şey yapacağız. Bakın. Hey, ne yapıyorsun? What happening to right? İşte bak. Ne yapıyorsun? Aman ben düştüm, olmuyor. Me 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 me. Ay. İyi düşsün. Hadi keselim. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam. <laughs> Kestik. Aa, ölüyorum. Aman kesiyorum. Öldüm ya. Evet, bu da bu güzel ama bu e, şey renklerini tekrardan diyeceğim size. Şimdi bunları red, yellow, white, blue, blue, red. Evet arkadaşlar, yaptık şimdi. Bunları yaptık. Şimdi bunlar çok güzel bir şeyler. Minecraft'lar zaten, bunlar tatlılar. Şimdi o videonun birazdan sonuna gelmek üzereyim zaten. Şimdi şey bunu bunu haftaya size İngil haftaya bunu başka şeyle yapacağım, arabasıyla. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Bu Minecraft videosunu çok sevdim ben. Hadi bay bay.